Asla. <laughs> Hayat bu kadar mı? Bence değil. Birkaç sözüm var. Biraz senin gibi yıkılmayan duvarları var. Bazen esintili, bazen uzak yakınlarım var. Burası sizde artık. Ben bırak, tutma beni, kaybetsem de üzülmem asla. Ne boş kaygıların, korkma bana, hiçbir şey olmaz. Yanlış doğru gibi eksik kalan birkaç satırsa ben, ben böyleyim kendi yolumda. Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırmam hiç yağmurlara, benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmedim kendi yolumda. Değer saklanma hiç, geçer zaman, böyle de geçer. Ya ya sev, ister vazgeç, beklentiler sadece üzer. Ayrı dünyalarda geliyor, farklı farklı kafalarda. Hey! Ben kendi yolum. Hadi gel. Hayat benim. Hey! Vazgeçmedim kendi yolumda.
Hayat benim her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırmam hiç yağmurlara. Benim güzel hatalarım var. Bir an bile vazgeçmeden kendi yolumda. Süpersiniz ya. Çok teşekkürler. Bir şarkı daha. İster misiniz? <laughs> O zaman Barış Manço çalalım artık. Aslında herkes bugün bunun için gelmiş, evet. <laughs> İçten içe. Buyurun o zaman. Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Ama korodan bekliyoruz o sankileri. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki. Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim? Siz de hepsi çocukça bir nasıl oldu? Çocukça bir aşk deyip de geçme. Nasıl olduğunu Fransızcası belki. Seviyorum seni delicesine. Kara sevda. Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvıl cıvıl geziyor. Bense Nuh'un gemisine tek başına gibi inan ki. Koro! Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir sizde? Çocuk. Evet.
Seviyorum seni delicesine.
Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara Sevda. Emre Azaklar. Şimdi hepsi sizde tekrar. Hepsi sizden. Son iki, üç, dört. Kara sevda.
Kara sevda dedikleri daha ne olabilir?
Kara sevda.
Kara sevda.
Seni benden kim ayırabilir ki?
Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Nasıl olduğunu anlayamam.
Anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Kara sevda. Teşekkürler. Son bir, son bir. Son şarkımız o zaman bu. Çok teşekkür ederiz. Yine Türkçe bir şey çalalım değil mi? Umudu Besle bir daha mı çalalım? Hmm. Okey. Seve seve. O zaman sözleri siz de okuyun. Ee, evet, çok iyi olur. Beraber söyleyelim. Niye? Burada da var. Geliyor mu? Bu arada çok teşekkürler. Bu şu an iş çıkışı saati aslında ve herkes burada. Çok teşekkür ederiz beklediğiniz için. Her şey olduğu gibi sen gittiğinden beri, susunca anlıyor insan, dinleyince kendini. Hayat hep bilmediğin yerden en kazık sorularını sorarken, bu kadar olumsuzluğa rağmen cevabı bulursun. Gittim ben dersiz, bildiğim yol sessiz, düştüm kuyular, karanlık dipsiz, içimde bir his var, bunu anlamazlar. Umudu besle, büyür bütün umutlar. Hayat hep bilmediğin yerden en kazık sorularını sorarken, bu kadar olumsuzluğa rağmen cevabı bulursun. Gittiğim benzersiz, bildiğim yol sessiz, çıktığım kuyular karanlık dipsiz, içimde bir his var, bunu anlamazlar. Düştüm kuyular. Beton duvarların arasında büyüdük, göremedik ki güneşi. Kimin kavgası, kim gitti? Kime soruldu bu, kimin fikri? Gölgelerle boşuldu, bitmedi. Gerçek beklediğin gibi değildi. Kabul etmek zayıflık değil, vazgeçmek bir kaybediş değil. Dibe vurmak sadece başlangıç, kuyudan çıkışım batışım değil. Gittiğim benzersiz, bildiğim yol sessiz, çıktım kuyular, karanlık dipsiz, içimde bir güç var, bunu anlamazlar. Umudu besle, büyür bütün umutlar. Son kez gittiğim yol sensiz, bildiğim düştüm kuyular. Sizde evet hepsi. İçimde bir his var, bunu anlamazlar. Umudu besle, büyür bütün umutlar. Çok teşekkür ederiz. Bir hep beraber selam verebilir miyiz? Çok teşekkürler. Bir, iki, üç. Harikasınız. Çok teşekkür ederiz Ali Bey. Sizde mikrofon.